Herkese merhabalar. Alternatif Futbol'la karşınızdayız. Bugün milli takımı konuşacağız. Şenol Güneş'in gidişi, Kuntz'un gelişi ve sonrasında yapılan kadro seçimiyle karşımızda Norveç maçı var. 2022 Katar Dünya Kupası için. Bora Taşkın ve Oğuzhan Çimen'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Selam Burak, hoş bulduk.
Öncelikle Bora, seninle başlayalım. Biliyorsun Şenol Güneş'in çok kötü bir performansı vardı Dünya Kupası'nda. Yani gerçekten başarıları yaşatan, tek gol atabildiğimiz bir turnuva geçirdik. Sence Şenol Güneş'le yollar geç mi erken mi ayrıldı ve yerine gelen Kuntz'un Hamit Altıntop'la beraber nasıl bir katkısı olacak milli takımın geleceğine, sendeyiz.
Öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Sorunla başlamak istiyorum. Şenol Güneş'in istifası bence geç kalınan bir istifaydı. Çünkü Avrupa Şampiyonası gerçekten bizim için bir faciaydı. Hani 24-32 idi sanırım. 32 takımın katıldığı bir şampiyonada sonuncu olmak ya kabul edilebilir bir şey değildi. Bu şampiyonadan hemen sonra Şenol Güneş'in görevden alınması lazımdı. Yani kendi isteğiyle ayrılması lazımdı. Fakat bu yerine getirilmedi. Daha sonra Ulusal Ligi'nde, hani bundan önce de Ulusal Ligi'nde küme düşmüştük zaten. Burada bazı sinyaller veriyordu milli takım bize olumsuz yönde. Bundan sonra bir milli ara gördük. Bu milli arada zaten yani anlatmaya gerek yok. Hani Letonya maçı sanırım. Sonrasında Hollanda mağlubiyeti. Yani Şenol Güneş'in sonunu getirdi. Bu arada elemelerde düzeltiyorum. Karadağ maçı. Letonya değil. Karadağ maçından sonra da
Cebel Tarık galibiyeti ama
Karadağ ilk önce 2-2 berabere kaldığımız maç.
aynen.
Karadağ maçından sonra da Şenol Güneş'in istifası gelebilirdi. Sonuç olarak şu an zor bir durumdayız elemelerde. Şenol Güneş'ten boşalan yere de şu an Stefan Kuntz'u getirdiler. Yani daha doğrusu Hamit Altıntop getirdi diyebiliriz Stefan Kuntz'u. Stefan Kuntz'a biraz bakacak olursak Almanya'yı olimpiyatlarda çalıştırdı. Geçen yaz Almanya milli takımını. Ondan önce de U21 takımını çalıştırıyordu Almanya'nın ve iki kez şampiyonluğu var sanırım. Genel olarak Stefan Kuntz dörtlü savunmayı oynatıyor. Sizin de bildiğiniz üzere 4-3-3-4, 4-2-3-1. Bu şekilde bir düzen oluşturacağını düşünüyorum yine milli takım üzerinde. Fakat Stefan Kuntz doğru isim mi diye sorarsanız ben şu an için çok emin değilim bu konuda. Hani Stefan Kuntz yerine Löw gibi deneyimli bir oyuncu, hoca gelebilirdi veya onun yerine Okan Buruk, Emre Belözoğlu gibi Türkiye Ligi'ni daha yakından, Türkiye futbolunu daha yakından bilen bir isim gelebilirdi diye düşünüyorum. O yüzden Stefan Kuntz konusunda kafamda bir soru işareti var. Bunun yanında Milli takımın da çok fazla kredisi yok artık. Çünkü mesela 2008'den şu yıla kadar toplam 2 kere büyük şampiyona gördük. Bunların birincisi 2016'da zaten mucize eseri gittiğimiz bir şampiyonaydı. Bir de işte geçen yıl katıldığımız bir şampiyona vardı. Sonuç olarak şu anda biz başarıya aç bir milli takımız ve gerçekten iyi bir jenerasyonumuz var. Yani demek istediğim şey şu, Stefan Kuntz'un U21 milli takımını çalıştırması gençlere önem verdiğini gösteriyor. Fakat bizim artık böyle bir kredimiz yok. Yeni bir jenerasyon bekleme gibi bir kredimiz yok maalesef. Şu an biz başarıya açız ve elimizdeki malzemeyi en iyi kullanabilecek teknik direktörü bulmamız gerekiyordu. Bu Stefan Kuntz mu işte? Bunda emin değilim. Bunun yanında kendisinin dışında 3 tane daha staffını getirdiğini biliyoruz şu an sanırım doğru. Ben buna da katılmıyorum. 3 değil 5, 6, 7 hatta kaç tane yanında çalıştıracağı arkadaşı varsa onları da getirmesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü mesela bir Ferdi olayı patlak verdi geçen günlerde. Ferdi Kadıoğlu'nun Türk vatandaşı olduğunu bilmiyor. Bu daha önce Şenol Güneş'te de olmuştu. Şenol Güneş de açıklama yapmıştı zamanında. Nazım Sangare'nin Türk olduğunu yeni öğrendim demişti.
<laughs>
Yani bu analistlerin de değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Komple bir Türk futbolunda, Türk futbolunun başında Stefan Kuntz'u getiriyorsak eğer yanındaki elemanlarında yani staff'ında daha yetkili isimlerden oluşması gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi Kuntz'un iyi yönleri var şimdi. Yani sen bahsedeceksin aslında Oğuzhan da kadrodan.
Hı hı.
Ya sen istiyorsan gir, ben araya eklemelerde bulunurum kadro konusunda.
Şöyle bir şeyle başlayalım. Yani Kuntz geldi ve sıfırdan bir şey yapacakmış gibi. Çünkü adam akademi geçmişli biri ve son yıllardaki görevleri Almanya U21 öncesi genelde yöneticilik üzerine, sportif direktörlük üzerine, sonra federasyonda yöneticilik üzerine. Son yıllarda tekrar antrenörlüğe dönüş ama bu antrenörlük biraz daha farklı. Altyapı antrenörlüğü ve bir akademi sonuçta Almanya. Yüz binlerce belki oyuncunun çıktığı bir yer. Öyle bakınca adamla ilgili algı, hocayla ilgili algı bu şekilde. Ama ben şu noktaya değinmek istiyorum. Bence sıfırdan bir şey kurmaya gelmedi. Çünkü biz Lucescu ile beraber ve Şenol Güneş'le şekillenen bir, az önce Bora'nın da bahsettiği gibi bir kemik kadromuz oluştu. Yedekleri dahil. Ve bunların hepsi genç. Şimdi güzel bir istatistik vereyim. Az önce sonuncu olduğumuzdan bahsetti Bora. Puan ve işte sıralama olarak. Fakat şampiyon katılan en genç takımdık. Ve genelde eleştirilen yönümüz veteran oyuncularla, yaşlılarla gitmemizdi. Bu çok büyük bir gelişim. Bir turnuvaya katılıyoruz. O turnuvaya bu oyuncularla gitmeye hak kazandık. Ve nitekim o turnuvada da yine bu genç oyuncular oynadı. Gel gelelim bunlardan vazgeçmeyecek. Sıfırdan aa işte bununla olmuyor deyip yenilerini çağırmayacak. Ben Stefan Kuntz tercihindeki öğrendiklerime göre Hamit Altıntop birebir yetkili ve kimse karışmamış bu kararına.
Felsefesinin getirirken şu olduğuna inanıyorum. Bu oyuncularla iyi anlaşabilecek biri olması. Gençlerle iletişim kurabilecek biri olması. Nagelsmann'ın hani bir sözü var. Teknik direktörün %30'u taktikseldir diyor. Geri kalanını iletişim olarak adlandırıyor ki biz adamı hep taktik dehasıyla 3-5-2'yi Türk dünya futboluna katmasıyla, yeniden canlandırmasıyla bunlarla öne çıkıyor. Ama bu adam da diyor ki %30 diyor taktiksel. Gel gelelim iletişim bu kadar önemliyken Almanya'da bu işin kalbi son yıllarda hoca yetiştirme anlamında. Bize oradan birinin gelmesi büyük bir avantaj olarak görüyorum. Ve sıfırdan yapbozdansa mevcut oyuncuları nasıl bir tık daha yukarı kazandırabiliriz, oturtabiliriz, kadroda nasıl daha iyi verim alırız? Bunun peşindeyiz. Şimdi geçmiş maçlardan bakalım. Asıl sorun neydi? Daha önce yendiğimiz Hollanda'dan 6 yedik. Yendiğimiz Hollanda'dan. Bu 6 yemek herhangi bir yenilgi değil. Bu biz şunu gösteriyor. Yani bu takım kötüden, iyi oynamıyordan, taktikten ziyade bir bıkmışlık, bitmişlik var. Hele de Avrupa Şampiyonu sonrası yine Bora'nın dediği gibi hocanın bırakması gerektiği gibi takımdakiler de bıraktı yani. Haliyle bunu canlandıracak bir şey lazımdı. Hoca değişikliğinin bir kere otomatik etkisi olacağına inanıyorum. Kadroda kim oynarsa oynasın. Gel gelelim ilginç tercih ne var? Mesela Okay yok. Bu da mesela taktiksel değişikliklerle ilgili, hocanın oyun anlayışıyla ilgili bize bir şey sunuyor. Öyle bir tane çapa atayım, dursun orada, savunma önlemi alayım değil de daha çok total futbol dediğimiz pas odaklı bir oyun izleyeceğiz. Ama pas odaklı nasıl? Almanya'nın da son yıllarda evrildiği hızlı geçiş oyunu. Bizi bu maçta ne bekliyor dersek özellikle Norveç maçında da Norveç çünkü üstümüze gelip buradan puan almadan gitmek istemeyecektir. Çok kapanacaklarını düşünmüyorum. Çünkü ikincilikten ziyade 3 takım da şu an grup liderliğini de düşünüyor. Böyle bir ortamda gerçekten biz savunma odaklı bir takımla değil, orta sahada hızlı, çift yönlü giden oyuncularla başlayacağımızı düşünüyorum. O yüzden mesela Berkan ilk defa takıma dahil edildi. Taylan yer alıyordu, yine çağrıldı. Ozan Tufan eski performansında olsa vazgeçilmez biri olur. Ama orta sahada en son Okay, Yusuf, Hakan görüyorduk. Yusuf ve Hakan'ı yine kadroda görebiliriz ama orta saha minvalinde olacaklarını düşünmüyorum. Orta sahada çift yönlü, git gel yapan, performansı yüksek, tempolu oyuncular göreceğiz. Hocayla değişen anlayışlardan biri bu olacak takımda. Gel gelelim savunmadan biraz Bora bahsetti. Hem 4'te hem 3'lü oynadı en son Almanya'daki U21 kadrosuyla. Şu Almanya bir kadrosu deyip de geçmeyelim. Yani şu an gördüğümüz dünya yıldızları oradan geçip geliyorlar.
Aynen öyle.
Adam hani bizim şu an oyuncularla aynı milyon euro değerine sahip, belki daha yüksek değerde çalışmış bir yani. Tecrübesiz bir hocadan bahsetmiyoruz. Orada üçlüyü gerekli maçlarda denedi ve en son zaten basın toplantısında da bunlardan bahsetti. Üçlü de oynayabiliriz, dörtlü de oynayabiliriz. Rakibe göre karar vereceğiz. Bu esnekliği olması da güzel ama genel olarak 4-3-3 hocanın tercihi. Bizi bu maçta ne bekliyor? Burak ve Cengiz çok formda Fransa Ligi'nde. Daha doğrusu ilk sezon başlarken aşırı formdaydılar ama güzel yanı her maç 90 dakika değilse de her maç ilk 11 başlayan iki tane net oyuncumuz var. Bunları kadroda göreceğimizi bekliyoruz. Türkiye Ligi'nden formda oyunculardan çağrılanlar var. Ve bizim bence son o üçlü maçta Cebeli Tarık, Letonya, Karadağ ve Hollanda.
Evet.
Oradaki en büyük sıkıntımız sol bek sıkıntısıydı. Biz sol bek çağırmadık yani. Ve çağırdığımızı oynatmadık. Ve Mert Müldür ve Zeki ikilisinde bu iş olmadı, sol bek sağ bek. Caner Erkin tercihi çok göze çarpıyor. Şöyle bir ne yazık ki bir durum var. Türkiye bir sol bek yetiştiremedi. Hala Caner Erkin. Kötü bir tercih mi? Hayır. Karagümrük de yeniden süre almaya, oynamaya da başladı. Sol bekte bir değişiklik göreceğiz. Yani bir milli takım için oldu. Çünkü bu bir denge işidir. Sade sağdan gidemezsin ya da sade sağ tarafın güçlü olamaz savunma olarak da. Bu dengeyi sağlamak açısından da diğer oyunun diğer alanlarını da etkileyeceğini düşünüyorum. Orta saha ve forveti. Gel gelelim sıkıntılardan biri Çağlar'ın yediği kart sonrası cezalı olması ve Ozan'ın yine cezalı olması. Orada da Serdar Aziz çağrıldı. Dikkatinizi çekmiştir.
Serdar Dursun'u da alması bence önemli. Yani Almanya'dan takip ettiğini gösteriyor bence Serdar Dursun'u. Ya bunun yanında Berkan Kutlu, o da Alman altyapılı bir oyuncu. Ya bunların da kadroda olması önemli bizim için.
Serdar'la beraber şu önemli, ilk defa Enes Ünal yok. Yıllar sonra hepimizin tepki gösterdiği.
Evet, Enes Ünal yok, evet.
Ya genç bir oyuncu City'ye giderek hayatına hani büyük adım atmış o yaşta ama ne yazık ki gerekli verimi alamadık. Ama her maçta çağrıldı. Onun yerine Serdar gibi yeni birini tercih edilmesi, Halil'in tekrar yine kadroda olması.
Aynen öyle.
Burak'ın artık 37 yaşında Burak da. Bu ikisini kazanmamız lazım. Serdar 29 yaşında ama bize hizmet eder. Eğer o maya tutarsa çok verimli olacağını düşünüyorum.
Peki Oğuzhan, özellikle Ersin'in alınmaması kaleci olarak kadroya,
Hı hı.
Sinan Bolat'ın geri çağrılması. Yani sence acaba yani Ersin'le alakalı bir önyargı mı var yoksa yani sadece bir tercih, sadece tecrübeli olduğu için, kalede tecrübeye önem verildiği için. Zaten Uğurcan Altay'da oynuyordu.
Şöyle diyeyim, hocanın günahını almadan şunu diyeyim. Şenol Hoca'nın da bu konuda açıklamaları olmuştu. Altay'ı çağırmıyorken yine Ümit Milli Takım'da yani bizdeki adıyla değerlendirdiğinden bahsetmişti. Şimdi de Ersin ne yazık ki burada. Orada da bir kaleciye ihtiyacımız var. Çok iyi iki kaleci var. Ersin gelse burada sadece havayı koklayacak, tecrübe edinecek. Ama ilk 11'e koymayacağını düşündüğü için hoca yine o genç kadro tutmak istemiş olabilir diye düşünüyorum. Performans olarak hak ediyor mu? Kesinlikle hak ediyor. Çünkü genç biri muhteşem bir performans ortaya koyuyor. Rıdvan nasıl takımdaysa Ersin de olmalı. Bilmiyorum Bora katılır mı ama.
Ben kesinlikle katılıyorum. Ersin'in de yavaş yavaş buralara geleceğini yani düşünüyorum zaten. Kuntz'un da böyle açıklamaları var yine zaten. Kimsenin milli takıma küsmemesi için elinden geleni yaptığını biliyorum. Hani hatta yine basın toplantısı.
Ki yaşlılar için de dedi.
Evet, yaşlılar için de dedi. Hatta Instagram'dan takibi almış bazı oyuncuları kadroya giremeyen. Nazım olsun, işte birkaç isim daha vardı sanırım. Bunları Instagram'dan takibi almış. Arasını iyi tutmaya çalışıyor. Küstürmemeye çalışıyor oyuncuları.
Peki o zaman istersen
Bunun yanında ben son bir şey eklemek istiyorum.
aynen öyle tamamlarız.
Ben hocanın sistemi oyuncuların özellikleri üzerinden kurması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü nasıl Şenol Güneş hani Fransa'yı yendiğimizde Avrupa Şampiyonası elemelerinde sistem sayesinde oyuncuların değerlerini yükselttiyse Stefan Kuntz'un da böyle yapması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Mesela o maçtan sonra Kaan Ayhan'ın değeri gerçekten yükseldi. Hani golü var. Sonra Burak'ın performansı arttı. Lille'de şampiyonluğa taşımasındaki etkenlerden biri de bence Fransa maçıdır.
İrfan.
Ama
Lille transfer olmasının sebebi belki de.
heh, evet. Sanırım transferden sonraydı maç ama ya.
Yok yok, önceydi. Önceydi.
Tam kestiremedim.
Ya, olabilir, bakmak lazım.
Hı hı, önceydi.
Evet.
Aynen.
Ama sonuçta bir performansı arttı yani maçtan sonra.
Tabii tabii.
Bunun yanında Avrupa Şampiyonası'nda gördük. Sistem çöktü ve oyuncuların değerleri azalmaya başladı. Merih çok kötü oynadı.
Aynı oyuncular ama alakası yok yani performans.
Evet, alakası yok. İşte Stefan Kuntz'un da tam Fransa maçını örnek alması gerektiğini düşünüyorum. Oyuncular üzerinden bir sistem oluşturup bu sistemin sürekliliğini veya yeri geldiğinde değişimini sağlaması gerektiğini düşünüyorum ve işte oyuncuların değerini arttırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü elimizde çok iyi bir jenerasyon var gerçekten.
Ben de oradan devam edeyim, işte taktiksellik ve iletişim. Şenol Hoca ilk defa yani 70 yaşına rağmen taktikle bu işi başardı. Yani öyle ben yılların hocasıyım, tecrübe falan değil. Kuntz ve Alman kökenli biri olması yani bize bunu gösterecek. Taktikle ilgili ben çok hani eksik biri olmasından ziyade tam tersi dolu biri olduğunu bekliyorum. Ama iletişimle ilgili sıkıntı olduğu için biz buralara geldik. Kuntz da Türkiye geçmişi olan biri. Bir ek daha yapayım. Kenan Koçak da yardımcısı oldu bu arada. Yanında Türk bir yardımcı antrenör de olacak. Bu iletişim kurmasıyla bir fark yaratacağını inanıyorum.
Yani Türk yardımcı konusunda hani belki biraz daha yüksek profilli bir, yani Ünal Karaman gibi, işte Tugay Kerimoğlu gibi bir yardımcı olabilirdi aslında ama bakalım yani tercihler yapıldı az çok.
Evet, olabilirdi.
Başarı gelip gelmeyeceğini önümüzdeki maçlarda göreceğiz artık.
Ben bir soru sorayım. Gruptan çıkar mıyız?
Tamam, onun <laughs> ben gruptan çıkacağımızı düşünüyorum ama yani bu liderlik de olabilir, playoff'lar sonucunda da olabilir.
Ne diyorsunuz?
Yani şimdilik liderlik biraz uzağımızda gibi. Yani playoff'lar daha önümüzde gibi.
Bu maç kilit maç yani. Kuntz da demiş.
Yenilsek de ya da yani bu maç yani ölüm maçı değil anlamında bir şeyler demiş. Ama yenersek liderlik bile çok olası duruyor. Çünkü Norveç ve Hollanda maçı var. Bizim maçlarımız biraz daha rahat. Bakalım göreceğiz neler olacak.
Fikstür kolay. Bakalım, göreceğiz. Eğer başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa eğer, Alternatif Futbol'un bu bölümünü de kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Milli takıma başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Başarılar diliyoruz milli takıma.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.